Hepinize merhaba, ben Sıraç. Bugün PlayStation beş DualSense kutu açılımı yapacağız. Görüyorsunuz. Hemen size göstereyim arkadaşlar, çok konuşmayalım. Biliyorsunuz e, PlayStation beş almıştık. Yanında bir kol gelmişti ve yanında bir kol daha alalım dedik. PlayStation Sony orijinal kolu ve mavi kol arkadaşlar. PlayStation hem mavi, kırmızı falan farklı renklerde kol da çıkardı PlayStation için. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada işte titreme şeyi, e, tetik şeyi, yani oyunlardaki kullandığınız silaha göre tetik şey yapma. Mikrofon falan filan burada da yazıyor. Bu, bu sefer Arapça yazıyor, Japonca değil. Hem de İngilizce, İspanyolca e, falan. Dediğim gibi DualSense yazıyor ve açılışını yapalım şöyle. Güzel. Burada bu bantı var, bantı. Bantı çıkartayım. Şöyle açalım. Ben şuradan mı tutuyorum? Niye çıkmıyor lan? Allah Allah. Çok kutuyu da yırtmak istemiyorum ama bu şey var, ben yanlış tutuyorum. Ha, buradan kapalı olduğu için çıkmıyor. Tamam, okey. Şunu yaptım. Ha, çıkıyor. Tamam. Çıkarttım. Kutuyu da şöyle jelatini içine koyayım. Bunu da açalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde görüyorsunuz. İçinden kol çıktı. Kolun yanında bir şarj var. Koysa vardı keşke. Bakayım. Belki koymuşlardır. Bu tarihi yazıyor. Başka bir şey yok. Evet, şöyle kol bildiğiniz PlayStation beş kutu açılımındaki gibi böyle bir pakete konulmuş. Güzel bir paketleme. Ben bunu açalım. Böyle. Evet arkadaşlar, bu mavi bir kol. Gördüğünüz gibi bu PlayStation beşin bu şeyleri çok güzel. Yani PlayStation dört gibi yani kaba gözükmüyor. Bir şeffaflık var arada. Böyle daha hafif. L iki R bir arkasında yazan orijinalliğini gösteren şeyler, uyarıları.
Şarj takma yeri ve son yazısı. Evet arkadaşlar, bu kısa bir video oldu. Ama olsun, artık kol açılımından en fazla ne olabilirdi ki dedik. Ve arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesi için abone olmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın ve e, videolardan gelen videolardan haberdar olmak için de a, e, abone ol yanındaki zil işaretine basıp tümünü seçmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.